Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve iki bin dokuz yılı Fatih Sultan Mehmet koşusu başladı. üç numaralı Nalın İsyanı liderliği elde etti. Bir boy kadar fark yaptı. Dışarıdan kuvvetli tempoda gelen dört numaralı Sabırlı bir anda Nalın İsyanı'nın temposunu yakalayıp farkı yarım boya kadar düşürdü. Bir buçuk boy kadar geride. Üçüncülükte bir numaralı Gladyatör var. Yarım boy kadar dışında beş numaralı Yeni Lira. Onun dışında da iki numaralı KUUURTİNİADİİİİSS. bin iki yüz metre start yerine doğru üç numaralı Nalın İsyanı kaçıyor. Yarım boy kadar gerisinde dört numaralı Sabırlı onu takip ederken Sabırlı'nın bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda iki numaralı KUUURTİNİADİİİİSS yer tuttu. Bariyer dibinde bir numaralı Gladyatör var. Bir buçuk boy kadar geride son sırada da beş numaralı Yeni Lira. Son sekiz yüz metrede üç numaralı Nalın İsyanı'nın liderliğinde geçildiğine yine takipçi dört numaralı Sabırlı. Sabırlı'nın yarım boy kadar dışına iki numaralı KUUURTİNİADİS geldi. Üçüncülüğe sokuldu. Dördüncülükte içeride bir numaralı Gladyatör var gene. Beşincilikte de dört, beş numaralı Yeni Lira ki birinci ile sonuncu arasında üç buçuk boyluk bir fark var. Liderlik hala üç numaralı Nalın İsyanı'nda. İkincilikteki safkan şimdi dört numaralı Sabırlı düzlüğe çıkılırken yaptığı ataklarla Nalın İsyanı'nın temposunu yakalayıp liderliği almaya çalışıyor. Bunu şu anda başardı. Dışına da iki numaralı KUUURTİNİADİS geldi. Bariyer dibine de bir numaralı Gladyatör de aldı. Son dört yüzden sonra liderlik dört numaralı Sabırlı'da. Dışarıdan iki numaralı KUUURTİNİADİS atak yapıyor ve Sabırlı ile başa baş oldu. İçeride Gladyatör ve Nalın İsyanı da var. Son iki yüz geçildi. Ortada Sabırlı, dışarıda KUUURTİNİADİS, hala birbirlerinden ayrılmadılar ama rakiplerinden ayrıldılar. Son elli. KUUURTİNİADİS az farklı önde. Sabırlı geliyor. KUUURTİNİADİS ve Sabırlı fotoyu birlikte geçti. üç numaralı Nalın İsyanı üçüncü. bir numaralı Gladyatör de dördüncü oldu. Fatih Sultan Mehmet koşusu finali müthiş oldu. Dışarıdaki iki numaralı KUUURTİNİADİS mi yoksa içindeki dört numaralı Sabırlı mı kazandı? Bununla ilgili karar varış hakemlerine kaldı.